Arkadaşlar bugün sizlerden dediğim söz verdim. Anne diye seslenip cevap vermeyeceğim dediğim sözü şimdi tutuyorum. Evet. 1. Abi çok heyecanlıyım şu an. 2. 2,5. 3. 3,5. Başlat. Söyleyeyim mi? Dur söylüyorum. Söylüyorum. Dur bir saniye. Burada söylemeyeceğim. Biraz uzakta söyleyeyim de anlamasın video çektiğimi. Şimdi oturayım şuraya. Oh. Mis gibi. Şimdi anne. Arkadaşlar başladık şu an. Yani aşağıdan video beğenmeyi ve like atmayı, abone olmayı. Anne. Arkadaşlar şu an diyorum. Arkadaşlar şu an diyorum çok heyecanlı. Şu an bebek sesi de gelebilir. Anne. Anne. Yapıyorum. Dur. Bir daha söyleyeceğim. Biraz kısa söylüyorum ki. Anne. Anne. Abi şimdi söylüyorum. Şimdi tam sesli.
Ne işi olabilir arabayla? Ben onu anlayamadım.
Dur. Durun, kulaklık çıktı. Anne. Anne.
Oğlum ne anne anne adım ne bilemiyorum. Bak ne diktim ha.
Yapıyoruz şu an arkadaşlar. Anne.
Ayağını sallasana değil mi?
Şu an biraz demeye utanıyorum arkadaşlar. Bebek de bakıyor. Arkadaşlar bu son iki dişim ve burada videoyu bitireceğim. Çok kısa oldu bu da. Ama çok kısa olması önemli çünkü Mobizen biraz yavaş çekiyor videoları. Bu sonuncuyu da diyeyim abi video bitsin. Hadi sonuncuyu da diyorum. Son iki defa anne diyorum ve videoyu bitiriyorum. Anne.
Anne. Hadi 3 defa diyorum hadi. Anne. Anne. Anne.
Merdiven ne oldu?
Anne. Anne. Tamam. Dedim. 6 kere anne dedim. Ve bu videoyu bitirdim. Ve bay bay. Biraz kötü oldu. Çok az kötü oldu. Ama siz ne olur olmaz benim videomu beğenirseniz ben size dolu video çekerim. Hadi bay bay. Bay bay. Hadi son bir kez daha diyeyim de bay bay. Hadi. Hadi bitti.
Hadi uyu uyu.